Merhaba dostlar, bu videoda Yengeç Burcu'nun insanlara en çekici gelen, en güzel ve hatta en aşık olması yönlerini, Yengeç Burcu erkeği ve Yengeç Burcu kadını karakterlerini ayrı ayrı detaylandırarak anlatacağım. Yengeç Burcu erkeği ile başlayalım. Duygusallığı, masum ifadesi ve becerikliliği, içinden geldiği gibi hareket etmesi, komik şaşkınlıkları, kötü bir niyet taşımaması, nezaketi, bildiklerini sizinle paylaşmaktan zevk alışı, kültürlü oluşu, sevdiği kadına karşı olan bonkörlüğü, romantik bir aşık oluşu, hayalleri sekste romantik, duygulu, koruyucu oluşu, verdiklerine karşı çok az şey istemesi, sadık olması, aidiyet duygusunun yüksekliği, ailesine önem vermesi, size maddi ve manevi anlamda bereket, şans getirmesi, Yengeç burcu insanın parası biraz uğurludur diyebiliriz dostlar. Yengeç kadını çekici kılan özellikler ise bir an hüzünlüyken hemen ardından neşelenmeyi başarabilmesi, monoton bir kadın olmayışı, tutumluluğu, bereket ve şans getirici oluşu, sır tutmayı bilmesi, masumiyet dolu çekiciliği, güzel gözleri, gizemli oluşu, ayrıca usta bir aşçı oluşu, en zor gününüzde yanında olması, sadakati, içtenliği, dürüstlüğü, tertemiz bir kalbe sahip oluşu, sertlikten asla hoşlanmayışı, yapmacık ve yüzeysel bir kişi olmayışı, sabretmeyi bilmesini sayabiliriz. Dostlar, Facebook Kamasunta sosyal sayfamızı takip ederek beğenip destek olmanızı rica ediyorum. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Diğer burçların insanlara güzel ve çekici gelen yönlerini ve tüm özelliklerini anlattığımız videoları ve günlük burç yorumunuzu dinleyebileceğiniz videoları kanalımızda izleyebilirsiniz. Abone olarak yeni videolarımız hakkında bilgiler size hemen ulaşmaktadır. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.